Adam, çiftlik evinin yakınındaki ormanda her zamanki sabah yürüyüşünü yapıyordu. Bir şey fark etti. Otların arasında gizlenmiş bir yavru geyik duruyordu. Ama bu sıradan bir geyik değildi. Bir albino geyik yavrusu. Görünüşü adeta büyüleyiciydi. Bu güzellik terk edilmişti. Yavruyu alıp çiftlik evine götürmeye karar verdi. Evin küçük çocuğu yavru geyiği görür görmez ona bağlandı. Ona Pamuk adını verdiler ve ailece yavrunun bakımı için kolları sıvadılar. Yıllar geçti. Pamuk, sağlıklı ve güçlü bir yetişkin geyiğe dönüştü. Parlak beyaz kürküyle adeta bir masal kahramanını andırıyordu. Onu yetiştirirken aile, sadece bir hayvana değil, aynı zamanda doğanın saf güzelliğine de bağlandıklarını fark etti. Herkes, Pamuk'un büyümesini izlerken, doğanın sunduğu mucizelere bir kez daha